Yağmur Hanım, geven seti kullandım. Çok faydasını gördüm. Saç derimde hastalık, kepeklenme, dökülme vardı. Geven seti. Geven seti kullanmış. Saç derimde hastalık, kızarıklık oluyor, kepek oluyor, böyle kaşıntı oluyor, egzama oluyor vesaire vesaire. Ha, saç derimde hastalık, kepeklenme, dökülme vardı. Cildimde aynı şekilde çok iyi geleceğini düşünerek bu ürünleri aldım. üç ay kullanıyorum. Gözle görülür bir iyileşme kaydettim. Daha önce bir şey deneyip faydasını görmemiştim. Ha, birçok şey denemiş daha önce hiçbirinin faydasını görmemiştim. Sizin ürünleri kullandım diyor. Çok faydasını gördüm maşallah. Evet. Amerikalılar gevenin birleşiminde astragalo diye bir madde buldular. Kilosu otuz altı bin dolar. Astragalo diye kapsülünü ürettiler. Ama astragalo saflaştırıldığı için yan etkisi olabilir, kanseri tetikleyebilir diye de görüşler var. O nedenle biz doğal üretiyoruz. Ya doğallıktan kaçmıyoruz. Doğal. Evet. Şimdi